Merhaba arkadaşlar. Bugün evi süpürüyoruz. Niye evi süpürüyor?
Miraç abla evi süpürsün. Sen mi süpüreceksin?
Evet.
Ama abla yapsın.
Yok.
Ablası gel sen yap.
Tamam. Yok yok. Olmaz.
Sen mi yapmak istiyorsun? Miraç mı?
Ben yapmak istiyorum.
Ama Miraç izin vermiyor mu?
Hı hı.
Miraç. Miraç o çok ağır. Sen yapamazsın bence.
Yaparım anne, yaparım.
Yapar mısın?
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Bakın. Miraç basma bu yalayı diyecek bana. Ben de basacağım.
Basacaksın mı? Hadi bas.
Basma dedim. Basma. Basma dedim. Basma dedim bas. Basacağım. Nereye basacağım? Ben bu eve bir şekilde girmem lazım ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok komikti değil mi?
Evet komikti.
Çok komikti. Bir daha yapalım mı? Bir tane.
Yok bir daha yapmayalım.
Bir daha yapalım. Bu son.
Miraç sen ne söylemek istersin arkadaşlarına? Miraç.
Ne?
Ne söylemek istersin arkadaşlarına?
Bu niye çalışmıyor?
Aa bozuldu galiba.
Yok sılaklar.
Ne oldu?
Sılıklar.
Sular mı <laughs> kesildi? Bu elektrikle mi çalışıyor? Suyla çalışmıyor ki.
Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Neydi? Bir daha basma şey yapacağız. Biraz basma diyecek. Bir daha yapacağız ama sonra.
Asel bunu sardım.
Ya şey başla basma de, tamam mı? Basacağım, basacağım. Ben basacağım diyeceğim, sen basma oraya diyeceğim.
Düşeceğim Miraç. Bak düştün işte.
Basıyorum, basıyorum. Bas.
Hadi şarkı söyle Aselnur. Biliyor musun şarkı?
Anne sen şimdi ne de biliyor musun?
Arkadaşım bak ne aldım.
Basma oraya, basma de ben de çıkayım buraya.
Hadi sen şarkı söyle bakalım.
Kurban oldum kaş gözüme, yılan yılmaz gözüme. Onu seviyorum, nalaştı, havaya hayaştı. Bir güzeller güzel, keşke hiç gitmezsen.
Kurban oldum kaç gözüme, yıllar uyumaz gözüme.
Anne.
Onu seviyorum. Açtı havaya açtı. Bir güzeller güzel.
Ama bu
Keşke hiç gitmesem.
<laughs>
Güzeldi değil mi şarkım? Bu benim en sevdiğim şarkı.
Evet.
Hep onu dinliyorum ben.
ne
Miraç sen de şarkı söyle gel.
Ne metunum sali, ne mata şarkısına.
Miraç ama şey yapmıyor. Miraç hep kötü şeyler yapıyor. Miraç bak benim dediğim gibi.
Ne bu kadar böyle?
Miraç öyle değil mi? Bak benim gibi.
Bak Asel gibi de hadi.
Bir başkasına yaramaz, kucak üzülmez.
Ne ma
Hal yan oldu gülüm bu. Dünya başka değil, başka başka diyar. Bir benden güzelim var.
Parka gidelim.
Başka, başka.
Ömrüm.
Anne, parka gidelim.
Ömrüm başka da bir ben. Güzelim var.
Anne, parka gidelim.
Ömrüm başka diyor.
Tamam dur Miraç.
Tabii benden güzelim var.
Parka gidelim.
Ama yağmur yağıyor oğlum. Parka nasıl gideceğiz?
Yağmur bitince gideriz değil mi?
Islak hep yerler.
Islak mı?
Hiçbir şey demedim. Dedim.
Tamam hadi vedalaşalım arkadaşlarla.
Ben vedalaşacağım.
Hadi gel vedalaş bakalım.
Benim dediğim gibi kanalıma abone olmayı, çintine basmayı,
Ben. Ya ben de.
Tamam hadi sen söyle.
merak etmeyin. Hoşçakalın.
Sen söyle.
Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
<laughs> Öpücük at Miraç. Sen de Asel.
Hoşçakalın. Çabuk bay bay. Çabuk bay bay.
Hoşça.
Bay bay.
<laughs>
Çabuk kapatın.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Çabuk çabuk.